Evet, neredeyiz? Sapanca Kırkpınar'da Metehan Konakları'ndayız. Metehan Konakları Kırkpınar'ın merkezinde yirmi iki dönüm arazi içerisinde kurulu otuz sekiz villadan oluşan bir site. Bu sitede üç artı bir büyük bir villanın tanıtımı için bulunuyoruz. Bulunduğumuz bu harika sitede yedi yirmi dört güvenlik var, çocuk parkları var, kapalı yüzme havuzu var, görmüş olduğunuz çok geniş bir açık yüzme havuzu var, restoran katı var, kafeterya katı var. Yani yazın özellikle cıvıl cıvıl, kışınsa sessiz, sakin, mükemmel bir yaşam sunuyor bu site size. Ve bu site içerisinde şu arkamda görmüş olduğunuz villa satılık. Evet, villamızın bahçesindeyiz. Gördüğünüz gibi oldukça geniş bir bahçe kullanımına sahip olan villamızda bahçesinde aynı zamanda bir de kamelyası var. Bu kamelyanın dışında villamızın çok geniş bir kış bahçesi var. Üst kattaki geniş balkonlar da kapatılmak suretiyle üç artı bir olan villamız beş artı bir kullanıma sahip diyebiliriz. Evet, bu harika villayı kaçırmak istemiyorsanız hemen benimle iletişime geçin.